Evet arkadaşlar selamlar. Bugün Steam sonbahar indirimleriyle birlikteyiz. dört Aralık Türkiye saatiyle akşam dokuza kadar devam edecek. Pamuk eller cebe diyoruz. Yaklaşık beş altı günün sonra var arkadaşlar bu video çektiğimden itibaren. O yüzden ellerinizi çabuk tutun. Steam hala dolar olmasına rağmen arkadaşlar bazı oyunlar hakikaten hala alınabilecek seviyede ve tabii ki de yakın bir zamanda ya da uzun zamandır bilgisayar kullanıcısıysanız Epic Games'ten almanıza nazaran ben Steam'dan hani sürekli profilim işte Steam'da benim tüm oyunlarım burada diyorsanız ben buradan almaya devam etmek istiyorum diyenler için özellikle arkadaşlar bu videoyu da e, hazırladım. Ve tabii ki yeni Steam profili açanlar da olabilir. Buradan almak isteyenler de olabilir. E, tüm herkes için hazırladım arkadaşlar. Tam tamına yaklaşık arkadaşlar böyle gene bir elli oyuna yaklaşık bir oyun tavsiyelerinde sizlere bulunacağım ve, ve hemen arkadaşlar dilerseniz videoya hemen geçelim. Geçmeden önce arkadaşlar tabii ki abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve hemen videoya geçiyoruz. İlk oyunumuz Resident Evil dört Remake olacak arkadaşlar. on beş dolara düşmüş, on beş dolar arkadaşlar, yaklaşık beş yüz on sekiz T L yapıyor. Gold Edition yirmi üç dolar, yani yedi yüz yetmiş sekiz T L. A, Remake, a, tabii ki triloji paketinde alabilirsiniz arkadaşlar. Resident Evil iki ve üçün remake'in içerisinde bulundu ve, ve tabii ki onların da tüm D-, tüm D L C'lerin ve, ve Resident Evil dört Remake'in Gold Edition'ın içerisinde bulunduğu fiyat arkadaşlar bin iki yüz seksen dört T L. Tüm oyunlarını hani kıyasladığımızda bu fiyat arkadaşlar bence ucuz olmuş oluyor. Ama ben tabii ki arkadaşlar minimum Gold Edition Ada Wong D L C ile birlikte almanızı tavsiye ediyorum. Bir diğer oyunumuz tabii ki arkadaşlar Cyberpunk iki bin yetmiş yedi olacak. iki bin yirmi Aralık'ta çıktı arkadaşlar. Daha dü-, dün gibi hatırlıyorum. Yani efsane hakikaten Cyberpunk bir atmosferi var. Tabii ki isminden de anlaşılacağı üzere. Rol, rol yapma, e, mekanikleri, elementleri içerisinde var. yedi yüz liraya düşmüş yirmi bir dolardan. Ve Ultimate Edition tabii ki yeni son zamanlarda çıkan Phantom, ah, tabii ki Liberty D L C ile birlikte otuz beş nokta on yedi dolar bin iki yüz on yedi T L yapıyor. Türkçe arayüzü altyazı arkadaşlar var. Bilginiz olsun tabii ki. Bir diğer oyunumuz Mafia Trilogy olacak. altmış dolardan on beş dolara düşmüş arkadaşlar. beş yüz on sekiz T L üç oyunu bu fiyata alabilirsiniz. Tekli almak istiyorsanız tekli de alabilirsiniz. Diğer ba-, belki bazı iki oyun sizde vardır. Bir indirime düşmüştür. O içinizde kalmıştır. Öyle de alabilirsiniz arkadaşlar. Hani zaten Mafia serisi tartışılmaz, e, efsane oyunlardan bir tanesidir. Bir diğer oyunumuz The Forest olacak arkadaşlar. Çok uzun zaman oldu çıkalı, bir altı yıl falan oldu. Arkadaşlarınızla birlikte bir adaya düştünüz uçakta. Tek başına da o, tabii ki oynayabiliyorsunuz. Hayatta kalma elementleri içerisinde var. Oyunun iki dolara düşmüş. Yani tam tamına arkadaşlar yetmiş iki T L yapıyor. Türkçe arayüzde var arkadaşlar içerisinde, bilginiz olsun.
Bir diğer oyunumuz The Elder Scrolls beş Skyrim Special Edition olacak tabii ki. Hala arkadaşlar vazgeçilmez bir oyun Skyrim tabii ki, çocukluğumuzu süsleyen oyunlardan bir tanesidir. Bethesda'nın yapmış olduğu altı dolara düşmüş ve dokuz seksen dokuz dolarla tabii ki, e, tabii arkadaşlar burada Anniversary yükseltmesi var. Anniversary Edition. Ben tavsiye ediyorum açıkçası. Ben bile açıkçası tam oynayamadım ama yani eğer paranız varsa ben onu almanızı tavsiye ederim. Daha farklı şeyler içerisinde barındırıyor ve bulunuyor. Bir de herhalde görüntü yenilemeleri de içerisinde arkadaşlar var. Bir nevi biraz remastered hani gibi. Biraz bakmanızı ona tavsiye ediyorum detaylı olaraktan. üç yüz kırk iki T L'ye düşmüş. Eğer böyle alırsanız tekli fiyat arkadaşlar iki yüz yedi T L. Bir diğer oyunumuz Days Gone olacak tabii ki arkadaşlar. PlayStation ve Bend Studio'nun, e, tabii ki yıllar sonra arkadaşlar P S dört özel e, yani olarak çıkan Days Gone'ı bilgisayara getirdiler ve ilk haliyle ben direkt ben arkadaşlar almıştım. dört yüz otuz iki T L'ye düşmüş. on iki nokta kırk dokuz dolar. Türkçe arayüzü alt yazı arkadaşlar içerisinde hani bulunuyor. Açık dünyasıyla zombi sürüleriyle saldırıyoruz. Yani hakikaten müthiş bir hikayesi var. Eşimiz kayboluyor, ayrı düşüyoruz. İlk başta kıyamet başlıyor böyle o hafif de yani post apokaliptik ortam başlıyor, zombilerin yayıldığı ilk o şeyde. Çok güzel bize bunu anlatıyor ve bahsediyor. Hikayesi müthişler arkadaşlar. Bir diğer oyunumuz Battlefield iki bin kırk iki olacak tabii ki. dört nokta arkadaşlar yetmiş dokuz dolar yüz altmış beş T L'ye düşmüş. Bence bu fiyata alınır arkadaşlar ama tabii ki altmış yetmiş dolara bence alınmaz. Ki zaten millet de ilk başta biraz ona biraz şey yapmıştı. Niye bu oyun işte bu kadar optimize problemdir vesaire falan arkadaşlar. Bu fiyata alınır artık, şu anda oynanır, merak etmeyin. Bir sürü event etkinlik içerisinde geliyor. Hani şu fiyata çok kötü bir oyun değil ama mesela minimum on beş yirmi dolar indirime yani girse tavsiye edeceğimi pek s-, sanmıyorum. Bir de oyunumuz arkadaşlar Death Stranding Director's Cut olacak arkadaşlar. iki nokta, e, pardon dokuz nokta kırk dokuz dolar arkadaşlar. Türkçe arayüz altyazı var. Eğer orijinaline ilk sahipseniz iki nokta seksen dokuz dolar arkadaşlar yükseltebilirsiniz. İçerisinde daha farklı tabii ki bir, bir, bir yan görev bulunuyor benim bildiğim kadarıyla. Bir de arkadaşlar yani yeni tabii ki böyle hani farklı mekanikler, robotlar vesaire eklemişler oyun içerisine. Tabii Hideo Kojima tartışılmaz arkadaşlar, efsane oyundur. He, tabii herkese hitap etmeyebilir, orası ayrı bir şey ama hani ben bir denemenizi tavsiye ederim. Hani diyeyim, bir böyle bir bakın en azından, bu fiyata bence çok güzel bir oyun. Bir diğerimiz arkadaşlar Need for Speed Unbound olacak. Tabii ki dört nokta seksen dokuz dolara düşmüş, yüz altmış dokuz T L ve tabii Palace Edition var. Bir de, bir de Ultimate Collection var.
Açıkçası Ultimate'de galiba yani ekstra hikaye vesaire bulunuyor muydu onu bilmiyorum ama arkadaşlar minimum Plus Edition almaya hani bakın. Hani ya da direkt ben standartını al arkadaşlar. Geçin dört nokta seksen dokuz dolar bence gayet arkadaşlar makul bir fiyat. O da ne, ne yapıyor? yüz, hani yüz yetmiş T L yapıyor. Bence gayet arkadaşlar güzel. Tabii anime karakterleri vesaire içerisinde o tarz bir görüntüsü var ama yani hani gene de sonuçta Need for Speed arkadaşlar. Yani şu fiyata da bence alınabilecek bir seviyede. Tabii eski kalitesini tekrar Need for Speed hani yakalayabilse her zamanki temennimiz o yönde. Bir diğer tabii ki arkadaşlar Tom Clancy Ghost Recon Breakpoint olacak. Bu da açık dünyasıyla taktiksel, tabii biraz içerisinde mekaniksel de e, elementler de içerisinde barındırıyor arkadaşlar. Müthiş bir oyun. İsterseniz botlarla birlikte siz oynayabiliyorsunuz. Yanına üç kişi ekstra hani size veriyor. Siz de ya da arkadaşlarınız varsa eğer onlarla da birlikte arkadaşlar oynayabiliyorsunuz. Bir sürü farklı kozmetik karakterinizi alabiliyorsunuz. İşte açık dünyada farklı silahlar, kostümler vesaire bulabiliyorsunuz. Araçlar bulabiliyorsunuz. Yani müthiş bir oyun arkadaşlar Breakpoint. Ve standartı arkadaşlar dokuz nokta elli dokuz dolarla üç yüz otuz bir T L'ye düşmüş. Bence güzel bir fiyat ama paranız var eğer arkadaşlar ben size <clears throat> on altı dolarlık Gold Edition almanızı tavsiye ediyorum beş yüz elli üç T L'ye. Ama benim daha fazla param var. Yani hepsini alabilirim diyorsanız eski Ghost Recon oyunları da arkadaşlar dahil. Ta ilk serileri ve tabii ki Future Soldier içerisinde var. Future Soldier benim en sevdiğim arkadaşlar Ghost Recon serisidir bu arada. Keşke Advanced Warfighter, e, şey Advanced Warfighter ve diğerleri de arkadaşlar keşke olsa çok güzel ol-, hani olurdu ama arkadaşlar maalesef onlar yok. Aa, ama tabii ki işte, e, iki bin on yedide çıkan tabii ki Wildlands da var arkadaşlar. Wildlands hani zaten Breakpoint'in temel o mekanik alt hani yapısını ve hani sisteme ne yani barındıran temel şeyi zaten arkadaşlar Wildlands'tan hani, yani çıkmıştır. O yüzden Wildlands arkadaşlar bence kesinlikle oynayın derim. Bu da arkadaşlar paket yirmi üç nokta otuz dört dolarla nerede? bin lira bile değil yani aslında baktığınızda bence hani gayet değer. Bir de yanında arkadaşlar Batman Arkham Collection olacak tabii ki. Tüm içerisinde Batman oyunlarının bulunduğu arkadaşlar sekiz nokta doksan dokuz dolar. Tabii ki Arkham Origins yok arkadaşlar. Arkham Origins'i ayrıca almanızı tavsiye ediyorum. Bu da arkadaşlar tabii ki, e, üç yüz on bir T L'ye düşmüş. Arkham Origins üç nokta doksan dokuz dolar arkadaşlar. Kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Batman tartışılmaz bir seridir. Bir diğer oyunumuz Suicide Squad Kill the Justice League olacak. D C'nin biraz arkadaşlar Warner Bros'un eline yüzüne bulaştırdığı bir se-, seri oldu. Ben de kendisini de bitirdim, oynadım.
Çok çok güzel değil ama arkadaşlar hiç yoktan diyorsunuz. Yani şu fiyata üç nokta kırk dokuz dolar arkadaşlar alınır. Yani baktığınızda yüz yani yirmi T L hiçbir para değil. Ve beş dolarda arkadaşlar Deluxe Edition'la birlikte almanızı ta, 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 e, ben açıkçası tavsiye ederim. Daha iyi olur. Yani o da yüz yetmiş iki T L'ye düşmüş ve hala arkadaşlar güncelleme oyun alıyor. Joker karakteriyle vesaire de oynayabiliyorsunuz. Diğer tüm Suicide e, Squad'ın içerisinde bulunduğu karakterle oynayabiliyorsunuz ama arkadaşlar maalesef tabii ki Kill the Justice'de olandı, işte Flash olsun, Batman vesaire. Yani maalesef onlarla arkadaşlar oynayamıyoruz. Keşke onlarda oynanabilir karakter olsa tabii ki. Belki bambaşka bir şey olacaktı. Ama burada farklı bir şey de yani denemek istemişler. Hani bu fiyat arkadaşlar ben alın deneyin derim. Bir de oyunumuz Left four Dead iki olacak tabii ki. bir nokta on beş dolara düşmüş arkadaşlar. Bir ara galiba bu bedava dağıtılmıştı ama eğer o, yani o zaman alamamışsanız yani bence arkadaşlar şimdi alın geçin. bir nokta yetmiş iki dolarla altmış T L'ye düşmüş. Birinci serisiyle ikincisi. Ee, bence arkadaşlar alın, hala çoğu arkadaşlar zombi oyununa taş çıkaran bir, e, içerisinde içeriğe sahip bir oyunun arkadaşlar. Bir sürü farklı modla tabii ki arkadaşlar yapabiliyorsunuz. Hem arkadaşlarınızla birlikte hem tek başınıza isterseniz arkadaşlar girin takılın. Hani yıllardır değişmeyen hani ikonik yani jenerik bir zombi oyunu diyelim. Bir dönemimiz Hitman Absolution olacak. Yapımcısı Türk'tü diye hatırlıyorum. Efsane serilerden bir tanesidir. Hitman'in bence bu şekilde olması yani, yani gerekiyordu. Diğer oyunları ve yeni çıkan oyunları biraz da arkadaşlar maalesef bana sorarsanız çok hani yüzeysel geçiyor ama bu biraz daha nasıl diyeyim size hikayenin biraz daha ön planda olduğu, daha çok hikayeleştirildiği, yani biraz daha Max Payne gibi hani desem daha doğru olur. Hani oradan daha iyi anlayın diye. Ee, tabii ki hem de farklı düşmanları farklı şekilde öldürebildiğimiz, tabii ki her Hitman'in olayı bu zaten. O mekaniklerin de içerisinde barındıran bir oyun. İkisini çok güzel kombine etmiş, birleştirmiş bir oyundur. Ee, ilk oyunuyla birlikte, yani o ilk oyunu dedim, Blood Money ile yani birlikte Absolution bir nokta on üç dolar arkadaşlar, kırk lira. Eğer bunu almak istiyorsanız otuz beş lira, çok büyük bir fark yok arkadaşlar. Bence bunu alın geçin, ilk oyununda oynayın derim. Bir diğer oyunumuz Tomb Raider Definitive Survivor Trilogy olacak arkadaşlar. beş nokta otuz dokuz dolara düşmüş tüm Tomb Raider oyunlarının tüm D L C'leriyle birlikte üç serisinin Rise of the Tomb Raider dahil, Shadow of the Tomb Raider dahil ve, ve iki bin on üçü tabii ki arkadaşlar reboot olan Tomb Raider'ın kendi dahil ki bana sorarsanız yani en iyi serisi bu. Tomb Raider iki bin on üç bence a-, arkadaşlar aralarından en güzeli. Diğer serileri de çok güzel tabii ki ama bu yani bambaşkaydı ki bana sorarsanız ben, ben Uncharted'dan daha çok severim Tomb Raider'ı.
Tabii ki onlar biraz kişisel tercihe giriyor ama bana sorarsanız bence Tomb Raider daha böyle güzel bir oyundur. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu fiyat kaçmaz. Ne yapıyor zaten? yüz seksen altı T L. Gayet ucuz. Bir diğer oyunumuz arkadaşlar Devil May Cry beş olacak tabii ki en sevdiğim serilerden. En son çıkan oyunu kendisinin. Ee, şu andaki fiyat arkadaşlar yedi nokta kırk iki dolara düşmüş. Yani iki yüz elli altı T L ama arkadaşlar Vergil karakteriyle tabii ki bildiğiniz gibi Nero'nun amcası, Dante'nin kardeşi arkadaşlar Vergil'le eğer oynamak istiyorsanız on iki dolara dört yüz on dört T L'ye ki bence arkadaşlar hani Vergil'ı yani hani bence bir oynayın derim. O kendi kılıcıyla, Yamato'suyla yaptığınız kombolar, mekanikler, daha bu işin Bloody Palace'ı var, bilmem ne var falan derken bambaşka bir hani size zevk hani yaşatıyor Vergil'de arkadaşlar. Kesinlikle on iki dolara alın. dört yüz on dört T L'ye düşmüş, gayet kaçmaz. Hani şöyle bir şaheser oyun için arkadaşlar beleş niteliğinde bir fiyat. Bir diğer oyunumuz Raccoon City Edition, Resident Evil iki Remake, üç Remake ve üçten gelen tabii ki arkadaşlar Dead by Daylight tarzı içerisinde mekanikler bulunduran Resident Evil Resistance'ı size online bir şekilde oynayabildiğiniz, şu an tabii ki ne kadar öncesi kaldı onu bilmiyorum ama bir de bir bundle var, on bir nokta yirmi dört dolarla üç yüz seksen sekiz T L yapıyor. Yani zaten benim favori arkadaşlar remake'im iki remake'tir. Hakikaten manyaktır. dört de tabii ki çok güzel ama iki ilk olduğu için hani bir insanın içinde farklı bir yere edinmiyor değil yani arkadaşlar. E, remake hani serileri olarak da kesinlikle tavsiye ediyorum. üç biraz kısaydı ama arkadaşlar o da tabii ki çok güzel. Kesinlikle oynayın geçin derim. Bir diğer oyunumuz Dying Light bir olacak. Açık dünyasıyla hayatta kalma, e, elementleriyle arkadaşlar tabii ki ve The Following D L C'sinde araba kullanabildiğimiz içerisinde tabii ki e, Dying Light ikiye nazaran biraz ikide geç geldi silahlar. İşte M dört olsun, farklı silahlar olsun, yani birçok silahda arkadaşlar içerisinde hakikaten ateşli silahlar kullanabildiğimiz da, e, da, Dying Light oyunu ve, ve tabii ki arkadaşlar parkur mekaniklerinde de ön planda olduğu bir oyundur ki parkur oyunu bulmak şu anda arkadaşlar, yani Mirror's Edge'i de tabii ki ayrı da tanıtıyorum. Çok zorlaştı şu devirde. Ve iki nokta elli dokuz dolar arkadaşlar bu oyun kaçmaz bir fırsat, seksen dokuz T L'ye düşmüş. Enhanced Edition ve tabii ki Definitive Edition var. Ben Definitive Edition'la tüm kostümleri, tüm D L C'ler arkadaşlar içerisinde bulunan Definitive Edition almanızı tavsiye ediyorum. O da tabii ki iki yüz yirmi dört T L'ye tekabül ediyor. Kesinlikle kesinlikle alın diyorum. Bir diğer oyunumuz arkadaşlar Hades iki olacak. Tabii ki Hades arkadaşlar çok güzel.
İlk, ilk, ilk serisiyle farklı bir tabii ki e, kitlelere hitap etmeyi arkadaşlar hani başardı. dört yüz altmış altı T L'ye düşmüş, Türkçe arayüz ve altyazı var arkadaşlar. Roguelike ve platform mekanikleriyle birleştiği için çok farklı bir kendisini oyun kılmış oluyor. Kesinlikle kaçmaz. Bir dönemde arkadaşlar Arma üç olacak. Tabii ki bu da arkadaşlar bir sürü sizin burada rol yapabildiğiniz, hem online olsun arkadaşlarınız olsun, isterseniz tek girip bazı serverlara katılıp böyle bir nevi hani nasıl asker olunur, asker olmak isteyenler için vesaire tarzı bir, e, bir oyun, e, hani desem hani arkadaşlar yeri olur. Türkçe arayüzü altyazı içerisinde bulunuyor tabii ki. Yani tabii normal, illa o tarz düşünen değil de hani normal bir gireyim böyle askeri bir simülasyon oyunu hani nasılmış biraz oynayayım hani diyenler için o da olur yani, girip bakabilirsiniz. E, iki nokta doksan dokuz dolar arkadaşlar yüz üç T L'ye düşmüş. Grand Edition'da galiba tüm D L C'leri bulunuyor. Benim tavsiyem arkadaşlar, paranız varsa Armor Reforger var. O biraz daha yeni çıktı. Onun görüntüsü vesaire daha iyi. O altı yüz otuz altı T L yapıyor. Ama eğer hani ben tüm sepete ekledim işte artık param kalmadı vesaire, bunu ben alayım, standart alayım geçeyim. Bunu da arkadaşlar alabilirsiniz. Zaten yüz üç lira yapıyor. Gayet uygun bir fiyatı var. Bir de arkadaşlar Assassin's Creed Odyssey olacak. Tabii ki arkadaşlar Ubisoft'ta tüm oyunlarını şu anda indirime sokmuş durumda arkadaşlar. Eğer Steam'dan alamıyorsanız Ubisoft oyunlarını, ben Ubisoft arkadaşlar partneri olduğum için benim arkadaşlar tüm büyük yazıyla DemosKratos yazaraktan siz arkadaşlar indirim, e, veriyor şu anda arkadaşlar. Ubisoft kendi tabii ki mağazasında yaratıcı kodunu oraya girdiğiniz an ekstra bir indirim alıyorsunuz. Üstüne arkadaşlar kuponunuz varsa hem o kuponla birlikte hem üstüne benim o yaratıcı kodumla birlikte hem de arkadaşlar tabii ki kendi oyunun indirimiyle birlikte eğer hani yüzde elli ise vesaire Ubisoft'ta, yani ortalama arkadaşlar üç kat bir indirimle bu oyunları arkadaşlar Ubisoft'un kendi mağazasından da alabilirsiniz. Benden size tavsiye, eğer Steam'den paranız yoksa tabii ki bunu belirtmek istedim arkadaşlar. Bir de şu andaki Assassin's Creed Odyssey arkadaşlar ben Ultimate Edition almanızı tavsiye ediyorum. dokuz nokta elli dokuz dolarla, çünkü arkadaşlar içerisinde sizlere Assassin's Creed üçün Liberation'ın arkadaşlar remastered'ıyla ve tabii ki üçün remastered'ını size hani verecek. Tabii ki Atlantis D L C'si falan arkadaşlar, Legacy of the First Blade hatta, e, hani de arkadaşlar D L C'si içerisinde var. E, çok yani çok güzel bir oyun. Antik o yani Yunan işte nasıl yani görünüyor, mitolojik işte yaratıklar, Medusa'yla falan bile savaşıyoruz yani. Garip garip olaylar var.
Kesinlikle arkadaşlar tavsiye ettiğim bir oyunun olacaktır. Bir diğer oyunumuz, pardon, bunu arkadaşlar yanlış geçmişiz. Onu dedik zaten ve G T A dörde geldik arkadaşlar. G T A dört Complete Edition olacak. G T A dört tabii ki benim arkadaşlar favori G T A'mdır. beş de tabii ki çok güzel. Diğer serilerde de güzel ama arkadaşlar dört yani bir buraya göçmen olarak yani geliyoruz. New York'ta Niko Bellic karakteri olarak burada takılıyoruz. Kaçak göçek işlere giriyoruz vesaire. Yani bunu çok iyi yansıtan bir bence oyun olmuş ve içerisinde arkadaşlar iki bin galiba kaçta çıkmış? sekiz ya da altıda çıkmıştı arkadaşlar. Yanlış olmasın. P S üçe zaten özel olarak hani ilk başta çıkmıştı bildiğiniz gibi. Yani hakikaten kaç yıl olmuş şimdi düşündüğünüzde müthiş mekanikleri var. Hala o yıla nazaran arkadaşlar hala bu içerisindeki yani fiziği çok yani, yani iyidir mekanik olarak. Oyun da hala bu kalitede bir o-, oyun bulmak zor arkadaşlar. Yeni dönemde ne kadar Unreal Engine vesaire de çıkmış olsa Rockstar bambaşka bir şaheser bırakmış bizlere. Bir diğer oyunumuz arkadaşlar Stalker Bundle olacak. dört nokta yetmiş dört dolara düşmüş. Tüm eski Stalker oyunlarının arkadaşlar içerisinde olduğu dört nokta yetmiş dört dolar, hakikaten yüz altmış dört T L arkadaşlar, bedava bir fiyat, kesinlikle tavsiye arkadaşlar ediyorum. Eğer yeni oyununu alacak paranız yoksa eski oyunlara nasılmış vesaire ki Pripyat en yenisi. Pripyat'a ben biraz oynamıştım. Pripyat Stalker ikiye en yakın olan mekaniklere sahip. Kesinlikle arkadaşlar alın, eski oyunlarında bir oynayın derim. Ve birçok mod da tabii ki içerisinde arkadaşlar oyunun yapabiliyorsunuz. Bir diğerimiz arkadaşlar Mass Effect Legendary Edition olacak. üç oyunun remastered'ları ve kırktan fazla D L C'nin içerisinde arkadaşlar bulunduğu dört K'da oynayabiliyorsunuz tabii ki. Rol yani yapma hakikaten seçim arkadaşlar anlamında en belki de Baldur's Gate üç ile birlikte Cyberpunk, Witcher üç vesaire bu tarz oyunlarda da arkadaşlar birlikte en başta gelen oyunlardır. Hakikaten sizin kararınızın etki ettiği hakikaten nadide oyunlardan bir tanesidir. Ve uzay tabii ki temalı olması, farklı gezegenlere, farklı gezegenden gezegenler e, tabii ki arası böyle ırklar hani gök çok hani orada görüyoruz. Ve bu da tabii ki e, geleceğimiz yani şu andaki dünyamızda da bazı teorilere de arkadaşlar atıfta bulunuyor. Ben de bu açıdan çok sevdiğim oyunlar arasındadır. dört nokta arkadaşlar yetmiş dokuz dolara düşmüş, yüz altmış beş T L kesinlikle kaçmaz, kaçırmayın. Bir diğerimiz Metro Exodus olacak. dört nokta elli dokuz dolara düşmüş. Metro arkadaşlar serisi bambaşkadır. Gold Edition almanızı tavsiye ediyorum. beş nokta doksan dokuz ama arkadaşlar Metro iki bin otuz üç Redux ve Last Light'ta oynamak istiyorsanız üç oyunuyla birlikte ve, ve tabii ki Gold Edition'da Metro'nun Exodus'un O, o eskilerin arkadaşlar standart onlar. Onların bir D L C yok hani zaten. altı nokta seksen dokuz dolara iki yüz otuz sekiz T L arkadaşlar almanızı tavsiye ederim. Metro bana sorsanız Stalker'dan daha güzel bir arkadaşlar oyun. E, Metro bambaşka, bambaşka bir oyun ve her zaman da bambaşka olarak benim kalbimde kalacak bir oyun ve umarım yeni serisi tabii ki beş yıl oldu son oyunun çıkalı. Umarım bir yeni seri gelir diyelim. Yakın zamanda bir V R oyunu du-, e, duyuruldu tabii ki. Temennimiz o yönde. Bir dönemde arkadaşlar Bayonetta olacak. Bayonetta da müthiş Sega ve Platinum Games. Platinum Games Hideo Kojima ile anlaşıp zamanda Metal Gear Rising'i yapmış. Bir de tabii ki ş-, ki arkadaşlar şirketleri başında Hideki Kamiya vardır. Hideki Kamiya da arkadaşlar hem Devil May Cry hem de Resident Evil'ın ilk oyunlarını yapmış. İçerisinde bulunmuş bir, bir, bir adamdır. Çok güzel, farklı içerisinde bildiğiniz arkadaşlar Devil May Cry gibi hack and slash mekaniklerinin bulunduğu Cereza karakteriyle oynadığımız tabii ki. Bir de hani Devil May Cry bir kadın karakterle oynayayım, daha farklı böyle evrende daha farklı karakterlerle oynayayım derseniz de en yakın böyle anlatabilirim arkadaşlar. Ya da God of War'un ilk oyunlarını hatırlarsınız. God of War'un ilk oyunları gibi, Devil May Cry'nin ilk serileri gibi böyle garip farklı böyle yaratıklar, epik savaşların içerisinde geçmiş olduğu bir, bir oyundur, bambaşkadır. Herkes tabii ki yeni nesil vesaire dahil biraz hani bu oyunu bilmiyor. Ben kesinlikle arkadaşlar tavsiye ediyorum. Alın oynayın. Belki de hiç bilmeyen birisi için artık favori oyununuz haline gelebilir. Öyle de bir etki sizde bıra-, hani bırakabilir. Şimdiden uyarı. <laughs> Ve beş nokta doksan dokuz dolara düşmüş. iki yüz yedi T L'ye düşmüş arkadaşlar. Vanquish diye bir oyunu da vardı tabii ki. Aynı hani arkadaşlar yapımcının üç yüz doksan üç T L'ye onu da alabilirsiniz. Bir diğer oyunumuz Far Cry beş olacak arkadaşlar. Far Cry beşte tabii ki arkadaşlar Jose Seeds kötü kahramanıyla birlikteyiz. Tüm köyün böyle bir kasabanın, halkın beyni yıkanmış ve kendini bir İsa, hani Mesih gibi, Mehdi gibi gören bir adamla kar-, karşı mücadele veriyoruz. Polis olarak ve şehir polisi olarak tabii ki arkadaşlar diğer taraftan, diğer eyaletlerden bu kasabaya doğru geliyoruz. Bir bakıyoruz acaba burada ne oluyor, ne olaylar falan, bir, bir ihbar alıyoruz. Oradan sonra helikopterle tam o Jose Seed'i onu tutuklarken arkadaşlar, yani götürürken tak helikopter düşüyor. Biz de bu adada kalıyoruz. Bir polis görevli olaraktan sonra arkadaşlar burada hayatta kalmaya ve mücadele etmeye yeni insanlar ve direnişçilerle birlikte bu adamı indirmeye çalışıyoruz. Kısaca en iyi böyle özetleyebilirim arkadaşlar. İlk P S dördümü aldığımda oynadığım oyunlardan bir tanesidir kendisi ve müthiş bir oyundur.
Kesinlikle belki de arkadaşlar Far Cry üçten sonra en iyi bence Far Cry serisidir diyebilirim kendisine ve co-op arkadaşınızla da birlikte oynayabiliyorsunuz. Umarım iyi açıklayabilmişimdir bu oyunu. <laughs> Tamamen aklımdan okudum. Bir yerden okumadım yani arkadaşlar. Çünkü hakikaten çok severek oynadığım bir oyundu. Gold Edition almanızı arkadaşlar minimum tavsiye ediyorum. iki yüz kırk sekiz T L'ye ama benim param var diyorsanız New Dawn oyununu da arkadaşlar birlikte New Dawn'da tamamen gene aynı evren içerisinde geçen ama farklı bir oyundur kendisi. Ve on altı dolar arkadaşlar, ona, onu da alabilirsiniz. Bir de oyunumuz yani beş yüz T L falan yapıyor. Bir diğer oyunumuz, e, bunu göstermiştik. Bir diğer oyunumuz arkadaşlar tabii ki Divinity Original Sin iki Definitive Edition olacak. yedi nokta arkadaşlar yetmiş dokuz dolara düşmüş Divine Edition var. Tam ki benim tavsiyem arkadaşlar burada Divinity Original Sin The Source Saga olacak. sekiz nokta altmış altı dolarla ilk oyununun Enhanced Edition versiyonuyla ve ikinci oyununun Definitive versiyonuyla sekiz nokta altmış altı dolara üç yüz T L'ye alabilirsiniz. Baldur's Gate arkadaşlar ko-, hani, e, koyamadım hala çok pahalı, çok pahalı olduğu için ama arkadaşlar Baldur's Gate'e en yakın oyun ve tabii ki yapımcı da aynı olduğundan ötürü bu oyunu koymak istedim arkadaşlar. Gene aynı şekilde rol yapma mekanikleri içerisinde bulunuyor. Diablo ve serilerine nazaran biraz oynanış mekanikleri benzer ama arkadaşlar sıra tabanlı ve rol yapma tabii ki unsurlarının daha ön planda olduğu bir, bir oyundur. Diablo'yla karıştırmayın derim. Bir dönemimiz arkadaşlar I'm Alive olacak. Bakın bu oyun çok ilginçtir. Tabii ki yapımcısı arkadaşlar Ubisoft'tur. Last of Us benzeri bir kıyamet sonrası bir oyun ama mekanikleri tabii ki o kadar kaliteli değil zamanına göre, bence gene arkadaşlar idare eder bir mekanik. Ve iki nokta doksan dokuz dolara düşmüş kendisi, yüz üç T L arkadaşlar, kesinlikle alın bakın derim, ilginç bir oyundur. Bir dönemde arkadaşlar tabii ki Driver Parallel Lines olacak. Driver San Francisco'dan belki hatırlarsınız arkadaşlar. Driver'ın yine bu ilk, e, ilk oyunlarından, tabii ki hani o değil ama gene o seriye dahil. bir nokta doksan dokuz dolara düşmüş. Böyle hani biraz koleksiyoncuyum ben diyorsanız, biraz eski oyunlara ben bakayım nasılmış falan filan. Bunu da arkadaşlar tavsiye ediyorum. Ve bir diğer oyun arkadaşlar Ace Combat yedi Skies Unknown olacak. Bandai Namco'nun tabii ki, e, bir arkadaşlar uçak, e, jet, hani genellikle arkadaşlar F on altı vesaire tarzı uç-, hani uçurduğumuz uçak oyunlarından arkadaşlar bir, e, hem askeri hem hani simülasyon vari ama hani simülasyonun ötesinde arkadaşlar biraz daha böyle arcade'imsi bir hani gerçekçi, biraz hani görüntüye de arkadaşlar sahip. Tam böyle aşırı hani simülasyon vari değil yani, o konuda merak etmeyin. Gene yani zevk alacağınız oyun olarak da kendini hissettiren bir görüntüye sahip yani arkadaşlar kısacası. Ve dört dolara düşmüş ke-, kendisi. Tabii ki Top Gun Maverick diye bir film de var arkadaşlar, hani bildiğiniz gibi.
Ee, Tom Cruise'un başrolünde olduğu. Onun da arkadaşlar D L C'li onun içerisinde bulunan o F on altı uçakları arkadaşlar, yani jetleri vesaire, işte F otuz beş vesaire olsun. Onların da arkadaşlar içerisinde yani bulunduğu on dolara arkadaşlar üç yüz kırk beş T L'ye bunu da alabilirsiniz. Ultimate Edition'da on üç dolara düşmüş. Bence bu da gayet güzel bir fiyat. Bir diğer oyun olarak Dying Light iki Stay Human Reloaded Edition olacak. Bu son oyunumuz olacak tabii ki arkadaşlar. Bunu da koymak istedim. Tabii ki ne kadar ilk oyunu kadar güzel arkadaşlar olmasa da Reloaded Edition'da bence tabii ki bunu son olarak tabii ki yaptılar. Dying Light ikide arkadaşlar gene içerisinde ilk oyun gibi arkadaşlar parkur mekanikleri olsun, silahlar biraz daha geç geldi dediğim gibi şuradaki biz ilk oynadığımız bunlar arkadaşlar yoktu. Ama arkadaşlar gene tabii ki, e, gene aynı şekilde map aynı Harran'da hani geçiyor. Ve arkadaşlar bildiğiniz gibi Reloaded'da artık Blood Ties D L C içerisine dahil, önceden paralıydı. Ve on altı dolar Türkçe alt yazı ve arayüz arkadaşlar var. beş yüz elli üç T L ve amma ve lakin arkadaşlar Ultimate Edition alırsanız diyecektim. Ultimate arkadaşlar maalesef kaldırmışlar. Çünkü Ultimate'de tabii arkadaşlar bildiğiniz gibi Dying Light The Beast ki yani gelecek ve Kyle Crane'in hikayesini anlattığı tek başlı başına bir oyun olacak. Artık yaşıyor tabii ki bildiğiniz gibi Kyle Crane ilk oyunundaki karakter. Ee, onun şey, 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 e, onun hikayesini oynayacağımız bir oyun olacaktı. Beast arkadaşlar burada bu ma-, hani maalesef onu kaldırmışlar. Tekli fiyat olarak satılacak. Onu da arkadaşlar bedava bu size veriliyordu. Maalesef ona yapacak bir şey yok. Benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer oyun videolarında şimdi görüşmek dileğiyle yani diyelim. Sonbahar indirimlerimizin sonuna geldik. Tabii ki kış indirimleri de arkadaşlar olacaktır. Ama arkadaşlar bu indirimde tabii ki bence gene siz hani alın kış indirimini, benden size tavsiye beklemeyin. Çünkü yani geçen seneye kıyasla kış indirimde ben her oyun indirime girer dedim. Ama arkadaşlar maalesef yani girmemişti. Sevdiğiniz bir oyun olur bunlar arasından. Direktmen arkadaşlar bence beklemeyin. Alın geçin. Arada da zaten çok büyük bir fiyat indirim farkları arkadaşlar olacağını sanmıyorum. bir iki dolar o- hani oynar böyle on on beş dolarlık bir ekstra şu anda gördüğünüz indirim fiyatlarından daha fazla indirime gireceğini pek pek sa- sanmıyorum arkadaşlar. Diğer oyun videolarında şimdilik görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Arkadaşınıza bildirmeyi unutmayın. Onların da haberi yoksa. Diğer oyun videolarında şimdilik görüşürüz ve kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Cause you are on my mind, on my.